İnfak ölçüsü ne kadar olmalı? İlgili ayetteki el-af, bu açıklar mısınız? Evet. Aslında affı ihtiyaç fazlası olarak anlamış müfessirler. Ama ihtiyaç ne? İhtiyacı kim tespit edecek? Bugünün insanı ihtiyaca öyle manalar yüklüyor ki aslında ihtiyacı o değilken ihtiyaçmış gibi görüyor. Dünün zenginini bugün getirseydiniz fakir sayılırdı. Öyle değil. İslam'ın zengin saydığına bakınız. Onun için affı aslında sadece ihtiyaç fazlası olarak anlamaya da karşıyım. Yani zaruret ve hacet dışında olan demek lazım. Bu manada insanlar infakı işe yaramaz şeylerden veriyorlar. Bu çok kötü bir alışkanlık. Bakıyorum, Nasrettin Hoca'nın hikayesini biliyor musunuz? Pazara yoğurt satmaya gidiyormuş. Ayağı kaymış, yoğurt bakracı yere devrilmiş. Bakmış toplayamayacak. Babamın hayrına olsun diyor. Yola dökülen yoğurdu babasının hayrına veriyor. Allah aşkına. Bu Kabil kompleksidir. Kabil, Kabil. Ne diyor Kur'an? Bu konuda açık aslında. Affı Kur'an tefsir ediyor. Nasıl tefsir ediyor? ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ الَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Tefsire bakın, tefsire. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ne demek bu? Size, kendilerine daha doğrusu hum orada, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Ne demek bu?
Rızık olarak verdiklerimizden, fazlalıklardan değil, lüzumsuzlardan değil, işe yaramazlardan değil, çöpe atılacaklardan değil, atıklardan değil, işe yaramazlardan değil, rızık olarak verdiklerimizden. Daha nasıl tefsir olur? وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onun için değerli dostlar, Kabil ile Habil arasındaki fark neydi? Allah bir kurban istedi. Kabil çiftçiydi. Yetiştirdiklerinin en kötüsünü, kurtlularını, kokmuşlarını, ulmuşlarını kurban etti. Yani baba oğula bir bağ bağışlamış da oğul babaya bir üzüm, bir salkımı çok görmüş ya. Ben nasıl kıyaslayayım Allah'ın verdiğiyle babanın verdiğini ki? Allah babayı da bağışladı, oğlun kendisini de bağışladı. Dolayısıyla düşünebiliyor musunuz? Allah'a en kötüsünü veren, bu bir nasipsizlik. Aslında Kabil ne zaman katil olmuştu biliyor musunuz? Allah'a en kötüsünü verdiğinde. Ya. Sapma orada başladı. Öbürü sonuçtu. İnfak aslında insanın içindeki manevi çocuğu öldürmektir. İnfaksızlık. İnfak yapmamak. Allah'tan esirgemek. Onun için infak, nifak hastalığının ilacıdır. Yazabilirsiniz. İnfak, nifak hastalığının ilacıdır. İnfak, Mümtehane suresi yanlış hatırlamıyorsam, nifakla başlar, infakla biter. Çok ilginçtir. Aslında mesaj budur. Nifakla infak aynı köktendir biliyor musunuz? Nifak münafıklık, ikiyüzlülük. İnfaksa Allah yoluna harcamak, karşılıksız harcamak. Niye? İnfakla nifak niye aynı kökten? Aslında bir şeyi dibine kadar boşaltmak, dibine kadar doldurmak manasına gelir kök olarak. Adeta zıt anlamlı bir kelimedir. Dibine kadar doldurmak, dibine kadar boşaltmak. Nefak diye köstebek yuvasına denir. Belki içinizde köylere gitmiş olanlar, köylerde yaşamış olanlar köstebek yuvasını bilirler. Köstebek yerin altından gider, ara sıra teper, görünmediğini zanneder ama herkes de görür. Çünkü teptiği yer belli olur. Gözleri kör diyecek kadar görmez.
Yumrulu bitkileri biriktirir değil mi? Soğanı, turpu, efendim sarımsağı yerin altından çeker çeker götürür. Köstebek yuvasını bulan ihya olur onun için. Fakat işin kötüsü de ne biliyor musunuz? Yemez. Götürür, biriktirir ama yemez. Münafık da köstebeğe benzer. Onun için münafığın en büyük turnusol kağıdı infaktır. Biri infak yapabiliyorsa münafıklığa karşı aşılanmıştır. Çok güzel bir şeydir. Çok mühimdir. İnfak yapamayan korksun.